Soy ismi belli olsa.
Saat dört buçuk gibiydi zaten. Eşimin deprem oluyor diye bağırarak sesine uyandım.
O anı hatırlamak istemiyoruz.
O aceleyle işte kızımı elinden falan tuttum, eşim ben, bir de oğlumu kaldırdık. Ee, tam böyle çelik kapının oraya geldiğimde zaten enkaz çöktü, yani bina çöktü. Ben, eşim, kızım aynı yerdeydik. Oğlum farklı bir yere düştü. Yaklaşık beş buçuk saat falan kaldım. Eşim yanımdaydı. O, o an vefat etti zaten. Hissettim onu. Kızımla ben de kaldık işte, bağırış, çağırış vesaire. Oğlumu önce zaten amcası çıkarmış. Oğlum ilk başta çıkmış. Sonra bizim yerimizi söylemişler. Yani geldiler, sonra biz tekrar çıkarmaya başladılar. Bacağımızın üzerine demir kapı düşmüştü. Bayağı bir uğraş sonrasında çıkartıldık. Malatya'da işte şey, devlet hastanesine gittiğimizde sıra yoktu. Sonra Elazığ'a sevk edildik. Burada ameliyat oldu. Başarılı oldu çok şükür. Kızım da iyi. Bu kadar yani. Allah kimsenin başına vermesin. Daha böyle bir şey tekrarlanmaz inşallah. Allah razı olsun. Evet, eşimi kaybettim. O, o an zaten vefat etti. Boyun kısmı herhalde alttan kaldı, nasıl oldu? El elimdeydi yani. O şekilde kaybettik. Yani o an e, kızımla ben artık son şeylerde Allah canımızı al yani, nefes alamıyorduk çünkü. Artık ölmek istediğimizi yani. O da ben de anne işte. Allah dua et anne canımı alsın anne ölelim artık falan diye. Bu şekilde. Çünkü nefessiz kalmaya başlamıştık. Sonradan ilk başta böyle kafamızın üzerinde açıldığı zaman tuğla falan bir ışık aldığımız zaman bir umut oldu bize. Ondan sonra bir defa artık Allah'ım işte yardım et bize, bizi kurtarın falan vesaire diye. Bu şekilde oldu. Umarım şu an Malatya'da durum nedir bilmiyorum. Umarım çok kişi ölmemiştir. Binamda çok insan vardı. Onlar yaşıyor mu ölmüş hiçbir fikrim yok. Karşı komşumun kızı ölmüş diye duydum. Umarım çok kişi ölmemiştir. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Evet tabii saat dört buçuktu. Beş gibi işte. Uyuyorduk. Herkes uyuyordu yani binada. Bina çöker çökmez zaten karşı komşumun oğlunun sesini duydum sadece. Gülay abla bir şey oldu mu dedi. Ben, ben şey hani hayal görüyorum zannettim. Bir daha seslenince evet biz iyiyiz, sen ne yapıyorsun dedim. Ben de kanepenin kenarına durdum da annemlerden haberi yok dedi. Nefes almaya çalışın dedi, korkmayın falan. Zaten biz onunla sadece konuşuyorduk. Oğlumun da sesi yoktu, eşimin de. E, oğlum çıkmış zaten, benim ondan haberim yok. Eşim de vefat etmiş yanında. E, sonradan fark ettim, seslendim falan, el elimin içindeydi. Baktım ses falan yok yani, nefes falan yok. Kızımla bekledik işte, çırpınışlar, sesler. Bu kadar.
Soy ismi belli olsa.